GENÇSEL kanalından herkese merhaba, ben Nur. Bugün size bir Türk dizisinden bahsedeceğim. Hem konusunu aktaracağım hem de kendi yorumumu katacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Uzun zamandır yüzümü göstermiyordum. Aslında bunun tek bir böyle eksisi var diyelim. Bence öyle söyleyelim. Ruhunu ya da açıklamak istediğin şeyi net olarak aktaramıyorsun. Bu film tanıtımı da olsa, dizi öneri de olsa, tavsiye de olsa ben bu şekilde düşünüyorum. Uzun zamandır zaten yüzümü göstererek, yani duygularımı net bir şekilde ya da hissiyatımı net bir şekilde görmeniz için böyle bir video çekmeyi istiyordum ama cesaretim yoktu. Şu an bence tam zaman diye düşünüyorum.
Evet, tam zamanı.
Zaten Ya deneme olacak ya da bu videoyu paylaşıyor olacağım. Umarım beğenirsiniz.
Bir de abone olursunuz.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Ona en son söyleyecektim ama kardeşim söylemeyi tercih etti. Bu arada kardeşim o da kamera karşısına geçmek istedi.
Merhaba.
Şimdi bir Türk dizisinden bahsedeceğim. Bu diziden bahsetmeden önce aslında Türk dizilerinin genel bir sorunu kadına şiddet ve erkeğin yüceltilmesi şeklinde ilerliyor. Ve bir erkeğin çevresinde sürekli kadınların dolaşması ya da fakirlik adı altında bu şekilde yansıtılıp da şu an bizim bile ulaşamayacağımız kıyafetlerin giydirilip de en lüks holdinglere kadar sürüklenmesi vesaire vesaire. Hani bu genç kızları öncelikle hani inanılmaz cezbediyor. Ve kadına şiddeti zaten ön plana atmaları ve bunu normalleştirmeleri inanılmaz sıkıcı ve izlerken ister istemez bir öfkeyle hani bunu nasıl çektiler ya da bu sahneyi nasıl çektiler ya da bir kadını nasıl aşağıladılar falan bunu düşünüyoruz ama bu diziler yayılmaya devam ediyor. Öncelikle bunu nacizane bir şekilde bildirmek istedim. Aslında izlenmemesi gerekiyor. Çünkü Türk toplumunu, yani toplumu da bozan bir şey. Biz zaten bazı şeyleri toparlamaya çalışıyoruz. Özellikle kadına olan şiddeti bir şekilde iyileştirmeye çalışıyoruz. Bunu biz kadınlar olarak yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Ama en azından dizilerde bunların yapılması yani şaşkınlık verici. Bu dizide onlardan birisi. Ne kadar sadece bir bölüm izleyebildim bu arada.
Bu dizi
Bir bölüm katlanabildim. Onu da böyle ara ara kapatarak. Çünkü hem merak ediyorsunuz gerçekten bize ne kazandırıyor ama hiçbir şeye kazandırmıyor. O apayrı bir mesele. Hem de izliyorsunuz, yani izlettiriyorlar. İlla ki başroldeki karakter işte yakışıklı olacak ya da genç kız erkeklerin sevgilisi, o yakışıklı başrol erkeği kadınların sevgilisi vesaire vesaire.
Biri erkek kadını aldatacak.
Sırf bu amaç, aynen sırf bu amaç için bile izlenen dizilerden bir tanesi diye düşünüyorum. İnanın ben bir bölüm dahi katlanamadım. İnsanların Twitter'da bile en popüler ettiği haftanın En popüler dizilerinden bir tanesi.
Bence çok saçma bir şey.
Kadının dudağındaki dolgudan erkeğin yakışıklılığına kadar ön planda olan ve hala bu şekilde yapılmaya devam ediyor.
Kadına şiddeti neden bu kadar önemsiyorlar ben onu anlamıyorum. Çok saçma.
Şimdi dizinin konusuna geçeceğim bu kadar yorumdan sonra. Daha sonrasında sizler de izlediyseniz zaten bol bol yorum yapın. Yani bunu bence eleştirmemiz lazım ya da bir topluluk kuralım, bir şey yapalım.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Bir sabah okula giderken yaşadığı trajik bir olayla hayatı temelinden sarsılır. Ekim'in gözü önünde en yakın arkadaşı Leyla'ya bir araba çarpıp kaçar. Ona çarpan araba mahallenin yakınındaki zengin çocukların gittiği özel bir okulun içine saklanarak sırra kadem basar. Şimdi konusu bu şekilde. Bir bölüm izlediğim kadarıyla da ben şunu anladım. Şimdi kız araba kazasından sonra tekerlekli sandalyeye mahkum kalıyor. Onun gideceği bursu, yani direkt zaten en fakir yerden bir anda, hani arası yok zaten. Direkt en zengin. Yani direkt kolejde okuyorsunuz. Oradaki müdürler size burs veriyor. Zaten fakirlik, zenginlik işte bu Hindistan'da bir tane fotoğraf vardı.
O her dizide var.
Tam ortadan ikiye bir duvar örülü. Bu tarafta yoksullar, bu tarafta zenginler. Yani sürekli bunu çağrıştırmaları ayrı bir berbatlık diye düşünüyorum. Çünkü arası yok mu? Yani bir de anlamadığım şey dizide 18 yaş altı çocukların okula arabayla gelmesi.
Araba kullanmaz. Bir de lüks arabalar yani normal
Zengin olabilirsin ama Türkiye şartları altında, ki bence çoğu ülkede de öyledir, 18 yaş altında araba kullanmak yasak. Kanunen de yasak. Hani böyle bir dizi ilk başta bunu aktarıyor olmaları bence inanılmaz yanlış. Onun dışında liseye yine topuklu ayakkabıyla <laughs> girmeleri gerçekten, yani o gözlerine pırıltılar vesaire, hani para veriyorsunuz tamam ama hani bunu okuldaki hocalara ya da müdüre hani nasıl entegre etmeyi başarıyorsunuz, o da ayrı bir konu.
topuklu ayakkabıyla geliyor. Yani çok saçma bir şey. Ona bir abla
Ders haricinde okulda her şey dönüyor. O apayrı bir muhabbet zaten. Yani okulun içerisinde tüm olaylar yaşanıyor. Öğretmenler ya izliyor ya izlemiyor. Zaten okulda 3-4 tane falan anca öğretmen var gördüğüm kadarıyla. Bir hoş geldiniz diyor, bir görüşürüz diyor. Öğrencilerin lüks arabalara binip öğrencilerinin öğretmenlerin de bisiklete binmesi yani inanılmaz.
yani ala tam tersi olması gerekiyordu aslında.
Yok, tam tersi olması da gerekmiyor yani. Onun
Hayır yani. Arabayı binmek zorunda değiller.
aynen.
Mantıken.
Yani babaları bıraksın bari ya da şoförleri bıraksın.
Mantıken babaları bıraksa şoför.
Artık şey
O kadar zengin değiller mi? Şoförleri yok mu bir tane?
o kadar artık kendimizi aşmışız ki öncesinde zengin kolejde okuyan kız ya da erkek çocuklarını ailelerinin işte lüks arabalarıyla hani şoförleri falan bırakırdı. Öyle artist artist, ah, tamam akşam almaya gel falan modunda. Ya da beni almaya gelme, kızlarla kafede takılacağız falan modunda.
İstediğini yap.
İstediğin tarzda giyin. Kendi tarzını, ruhunu yansıt.
Yani bir de lisede yani
Ama lise gibi bir yani bunu izleyen lise öğrencileri de topuklu ayakkabı giymek isteyecek.
Makyaj yapmak isteyecek deli gibi.
Hocalarından sonra da ceza yiyecekler.
Onlara özenecek ya da küçük yaşta araba kullanmayı isteyecekler.
Ya da okuldan kovulacaklar.
Benim yorumum bu kadar. Yani ki
Yani çok kötü örnek oluyor.
evet, yani dizi başlı başına kötü bir örnek oluyor.
Yani
Ben bunu aktaracağım sana.
çocuklara yani. Yani bize kötü örnek oluyor.
Bu şekilde izlemeyin. <laughs>
<laughs> Yani küçük yaşlı olanlar izlemesi. Ben de izlemedim.
Yani sadece bu bir dizi aktarımı ya da yorumu diye düşünüyorum. Öyle aktarasımız geldi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi ve bir de bol bol yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayınız.
Şimdilik hoşça kalın.